Kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan tamamen hür iradeniz ile Sayın Oğulcan Can Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrikler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncumuz Sihirli Anne dizisindeki sevimli halleriyle kalbimizi kazanan Zeynep Özkaya'nın bugünkü düğününden muhteşem görüntüler getirdim. Zeynep Özkaya bugün hayatının en özel günlerinden birini yaşıyor ve dünya evine giriyor. İşte düğününden birbirinden güzel görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sevilen ve güzeller güzeli oyuncunun bugünkü düğün görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. İşte dünya evine giren oyuncunun muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri geldi. İşte o evet dediği anlardan muhteşem görüntüleri.